Merhaba arkadaşlar. Bu soruda toplam ürün sayısına sekiz x diyorum. Dolayısıyla günde on beş tane yapılan kısımda üç x tane ürün, günde yirmi dört tane yapılan kısımda da beş x tane ürün üretilmiş olur. E, üç x tane ürün üretilen günde, günde on beş tane üretildiği için burası üç x bölü on beş gün. Burasında yirmi dört tane ürün üretildiği için günde, bu da beş x bölü yirmi dört günde tamamlanmış olur. Toplam gün sayımız kırk dokuz. Payda eşitliyorum burada. Burayı sekiz ile, burayı beş ile genişletiyorum. yirmi dört x artı yirmi beş x bölü yüz yirmi eşittir kırk dokuz oldu. Bu denklemi çözersek kırk dokuz x eşittir kırk dokuz çarpı yüz yirmi. kırk dokuzları sadeleştirdik. X'i yüz yirmi bulduk. Ürün sayımıza başlangıçta sekiz x demiştik. X'i yerine koyarsam sekiz çarpı yüz yirmi dokuz yüz altmış olur.